Biliyor musunuz? Ve bu insanlar bu vaziyetten çıkmışlar, tantanaya bak, tantanaya. Hani sanki orada böyle çok rahatmışlar da birileri gelmiş onların rahatını bozmuş orada, alıp götürmüş gibi. İnsanlar böyle işte ya. Ben de böyle insanlara çok rastlamışım. Adam gelir buraya, ya işte böyle böyle pastör işte ben burada kalabilir miyim ya da şunu yapabilir miyim, bunu yapabilir miyim? Dersin ki tabii buyur gelip kalabilirsin, edebilirsin der. Ki bu adam zor durumda kaldığı için gelmiştir. Anladınız mı? Sonra biraz bizde Türkçe'de bir laf var, kanı bitlenme diye. Biraz rahata kavuşur, bilmem ne olur. Ondan sonra senin eksiklerini görmeye başlar. Senin kötü, sen de kötü şeyler görmeye başlar. Niye biliyor musun? Şikayetçi olacak ya. Şikayetçi olacağı için senden kötülük aramaya başlar. Onu yaptı, böyle söyledi, orayı, orayı açtı, burayı kapattı, orada oturdu, burada kalktı. Sende mazeretler, kötülükler aramaya başlar. Onu dedi, bunu dedi, beni oraya gönderdi, bana şunu söyledi, benden şunu istedi. Başlar bunları aramaya. Neden biliyor musunuz? Çünkü kurtuldu ya. Oradan şey yaptı, o zor durumdan kurtuldu ya. Biraz da böyle rahatlara erdi ya. Tamam artık. Artık tamam. Bunun, bu insanların hayatlarına bakın. Bakın ya. Böyle insanların hayatlarını lütfen takip edin. Bu insanların akılları başlarından geldiğinden itibaren ta ki ölünceye kadar hiç rahatlıklarını göremezsiniz bu insanların. Hiç rahat oldukları bir zamanı göremezsiniz. Olmazlar zaten. Olmalarının mümkünatı yok. Çünkü bu insanlar nankör, nankör. Nankör insan rahat olur mu ya? Olmaz. Nankör insan rahat olmaz. O yüzden de Tanrı burada diyor ki hepinizin diyor ölüsünü çöle sereceğim diyor. İşte sen de öyle olacaksın. Ey insan, hani rahatlıktan, zorluktan kaçıp da gelip kurtulmuştun ya, sonra rahata erdin ya, o rahata erdikten sonra nankörlüğe başladın ya, hani işte yok efendim öyle oldu, böyle oldu, şu dendi, bu dendi, oradan gitti, buradan geldi dedin ya, işte sen de aynı öyle olacaksın Tanrı'nın dediği gibi. Neden biliyor musun? Çünkü nankörsün, nankör. Nankörlük iyi bir şey değil. Nankörlük kötü bir şey. Yapmayın bunu. O geldiğiniz yeri unutmayın. O insanın size yapmış olduğu, o gün açtığı kapıyı unutmayın. Unutmayın ki ömür boyu size kapı açılsın. Tanrı'nın kapıları da açılsın. Ama siz bir insanın kapısını bile unutursanız Tanrı size kapısını mı açar? Sonra da başlıyorsunuz sürekli şikayet etmeye. Yok efendim şundan dolayı bu durumdayım, bundan dolayı bu durumdayım. Şundan dolayı bu durumdayım, bundan dolayı. Evet, o durumda olacaksın, o durumdan hiç kurtulmayacaksın çünkü nankörsün. Kısa vadeli mutlulukların olacak, kısa zamanlı, kısa vadeli. Ne sanıyorsun? Karşılıksız mı kalacak sanıyorsun? Burada da aynı öyle. Bakın devam edelim.
Yalancılar şikayet ettiler. Et yiyeceklermiş. Çok rahatlarmış. Gördünüz mü? Sanki ben yalvardım. Rab diyor Musa'ya size gökten ekmek yağdıracağım dedi. Halk her gün gidip günlük ekmeğini toplayacak. Böylece onları sınayacağım. Bakın dikkat edin, deneme bu. Benim yasama göre yaşıyorlar mı, yaşamıyorlar mı? Göreceğim dedi. Altıncı gün her gün topladıklarının iki katını toplayıp hazırlayacaklar. Musa ile Harun İsraillere bu akşam size Mısır'dan Rabbin çıkardığını bileceksiniz dedi. Sabah da Rabbin görkemini göreceksiniz. Çünkü Rab kendisine söylediğinizi duydu. Biz kimiz ki bize söyleniyorsunuz? Sonra Musa akşam sizi yemek için et, sabah dilediğiniz kadar ekmek verilince Rabbin görkemini göreceksiniz dedi. Çünkü Rab kendisine söylediğinizi duydu. Biz kimiz ki siz bize değil Rab'be söyleniyorsunuz. Musa Harun'a bütün İsrail topluluğuna söyle. Rabbin huzuruna gelsinler dedi. Çünkü Rab söylediklerini duydu. Harun İsrail topluluğuna bunları anlatırken çöle doğru baktılar. Rabbin görkemi bulutta görünüyordu. Rab Musa'ya şöyle dedi. İsraillilerin yakınmalarını duydum. Onlara de ki akşamüstü et yiyeceksiniz. Sabah da ekmekle karnınızı doyuracaksınız. O zaman bileceksiniz ki Tanrınız benim. Evet. Akşam bıldırcınlar geldi, ordugahı sardı. Sabah ordugahın çevresini çiğ kaplamıştı. Çiğ eriyince toprakta çölün yüzeyinde kırağa benzer inci pulcuklar göründü. Bunu görünce İsrail birbirlerine bu da ne diye sordular. Çünkü ne olduğunu anlayamamışlardı. Dedim ya az önce, Tanrınız benim, ben değilim ha. Yani öyle anlamayın. Yani ben burada okuduğum şeyi vücut